Evet sevgili seyirciler, yepyeni gıcır gıcır 0 kilometre yakası açılmamış bir spor programı ile karşınızdayız. Şu anda futbol gündeminin tek konusu olan UEFA 2012 Avrupa Şampiyonası ile ilgili tüm ayrıntılar, tüm bilgiler, tüm detaylar, yani anlayacağınız Avrupa Şampiyonası'nın inci cinci hepsi bu programda. Teşekkürler Türkiye. Evet sevgili izleyenler, burada ben yalnız değilim. Stüdyoda bir yorumcu arkadaşımız var. Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük yorumculardan. Evet, bir üstadla buradayız, stüdyodayız. Evet üstad, hoş geldin, hoş buldun. Nasıl gidiyor? Euro 2012 başlıyor. Turnuva hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz? Teşekkürler.
Bloklar arasında kopukluk var.
Evet sevgili seyirciler, bloklar arasında kopukluk var. Evet, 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 üstad haklı. Bizim sitede de aynı durum var. Misal sitede ben A blokta oturuyorum. B bloktakilerden hiçbir haberim yok. O blokta kim oturuyor, kim kalkıyor bilmiyorum. Oysa komşu komşunun şifresiz wireless'ına muhtaçtır. Ama Saha Dışı TRT Euro 2012'de kimler yok kimler, evet.
Ben Ricardo Quresma. Trivela Ricardo Quresma.
Hi, I'm Wayne Rooney from the National Team of England. Hola. Es Español, Charles Puyol, gana Barcelona.
Mesut hoş geldin.
Hoş bulduk Danke. Nasılsın?
Milan, Çek Cumhuriyeti'nin turnuvadaki şansı sence nedir?
Kolay soy. Hoş beğeni Cristiano Ronaldo.
Saha Dışı Twitter'da da var. Bence Saha Dışı. Twitter'a giriyorsunuz. Hashtag bence Saha Dışı yazıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyoruz sevgili futbol severler. İki eski dost. Yollar ayırsa bile, yıllar ayırsa bile onlar hiçbir zaman ayrılmadılar, ayrılmayacaklar sevgili seyirciler. Evet, sıkı dostlarla beraberiz. Sizdeyiz sıkı dostlar. Teşekkürler sıkı dostlar, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Uğur, yayında mıyız? Zam istiyor musun diye sormuyorum Uğur. Yayında mıyız diye soruyorum. Sorma, cevap ver. Teşekkür ederim. Sevgili seyircilerimiz, Kızılca kıyametin kopacağı Hocanın sesini, hocanın börtüsünü yayından al Uğur. Al. Bir şey mi dedin hocam?
Çayı, çayı.
Aman hocam aman. Güzel ama değil mi hocam çay? Kızılca kıyametin kopacağı, verilen kartlar, verilmeyen penaltıların olabileceği, müthiş mücadelelerin olabileceği bir turnuvada beraber olacağız. Saha dışında sevgili izleyicilerimiz. Avro 2012'de saha dışı ekibi olarak bizler... Hocam bir şey mi söylüyorsun?
Şimdi sevgili...
Aman hocam aman aman. Biz burada sevgili seyirciler eski çamların bardak olmadığı ezeli ve ebedi dostlukların arasına hiç kimsenin giremeyeceğini göstermek için buradayız. Hocam Ukrayna deyince aklına ne geliyor?
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun hocam.
Tekrar beraberiz. Güzel maçlar olacak. Güzel yorumlayacağız. Kartlar olacak. Pozisyonlar olacak.
Hocam saati gözüme tutmazsan o şekli yapmışsın anladım, havasını atıyorsun ama.
Hocam, sen de kilo vermişsin ha. Böyle değildin çünkü eskiden.
Aman hocam aman kilo milo. Ukrayna deyince aklına ne geliyor hocam?
Orada dur. Ukrayna deyince benim aklıma ne geliyor?
Aman hocam aman aman hocam aman.
Daha bir şeye başlamadım ki ya.
Aman başlama hocam.
Bir bitireyim.
Bitirme hocam bitirme orada kal hocam.
Muhabbetin cacığı oldu resmen.
Aman hocam cacık yok hocam.
Resmen cacık oldu ya.
Cacık macık yok. Ne yaptın hocam sen cacık mı?
Ya.
Yağ da yok hocam, un da yok, helva da yok, şeker de yok. Bu Hacı İbrahim'in lezzet lokantası mı hocam burası? Ne yaptın? Yayındayız ya. He yok hocam. Efendim Uğur, hi de yok hocam. Dinliyorum Uğur. Hiç yok hocam, yok hocam. Aman hocam, aman aman. Aman hocam, aman.
Ne diyorsun ya?
Aman hocam, aman.
Ben buraya yorumculuk yapmaya geldim. Sen bana diyorsun ki bir şey söyleyeceğim sana.
Uğur benim tansiyon hapımı getirin. Aman hocam, aman hocam.
Sarıyer'de sol tarafta kol börekçisi vardır bilir misin?
Sonra söylersin. Hocam kol mol lütfen. Aman hocam aman.
Ukrayna'da bildiğin Kiev'de öyle güzel bir lokanta.
Al hocanın sesini yayından.
Yuh be kardeşim, insan bir yudum da bize bırakırdı ya.
Yok mu abi hiç kulübede su?
Hepsini bitirdin. Bravo.
Ya hayret bir şeysin ya. Rakip seyirci arkada ve sen su sıkıntısı çekiyorsun. Bravo.
Ne diyeceksin rakip seyirciye? Bizim arkadaş biraz susamıştı.
İzle. Al kardeşim ya.
Çok sağ ol kardeşim benim. Eyvah. Eyvah, ben telefonu içeride unuttum. Sevgilime mesaj çekeceğim diye söz vermişim. Ne yapacağım şimdi?
Ya hallederiz. Bak.
Hadi aslanım benim, hadi.
İtalya! İtalya! Ne oldu lan? Oğlum bak atmayın. Al akıllı telefon hem de. İnternetten konuşursunuz.
Aslanım benim ya.
Sevgili saha dışı izleyicileri, birazdan Rusya-Çek Cumhuriyeti maçı başlayacak. Ve sizi orada çok yakından tanıdığınız bir dost bekliyor. Kim mi? Biraz ipucu vereyim. Milan'ın varoşlarında büyümüş ve ismini oradan almış bir oyuncu. <laughs> Evet, bildiniz, Milan Baros. Çek Cumhuriyeti deyince, golcü deyince, iyi bir dost, iyi bir insan deyince, bana borcu olan adam deyince akla gelen ilk isim. Bir Türkiye aşığı Milan Baros karşınızda. Cevdet, sendeyiz.
Milan, Çek Cumhuriyeti'nin turnuvadaki şansı sence nedir?
Galatasaray bu sene şampiyon, en büyük cimbom. İnşallah bu turnuva Çek Cumhuriyeti olacak şampiyon. O zaman oluyor kaymak, ekmek, kadayıf. Ben getirdi afyon. Bütün takım yedi. Herkes çok formda, çok güçlü. İnşallah şampiyon biz.
Milan, Galatasaray'la çok başarılı bir sezon geçirdiniz. Keza bir dönem yedek de kaldın takımda. Fatih Hoca takımı nasıl motive etti?
Fatih Hoca çok büyük hoca, çok biliyor motivasyon. Bana diyor, Milan, ne oluyor? What are you doing? You stay in here, Elmander out, you in match. Alo. Haydi, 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 haydi. Hoca.
Evet, eskilerden bir dost sevgili hocam, tanıdık bir sima Galatasaray'dan Milan Baros. O da Avro 2012'de. Ne diyorsun hocam bu Milan Baroş'a? İyi golcü değil mi hocam?
Milan Baros iyi golcü. Galatasaray'a çok şeyler verdi. Milan Baros orada. Ukrayna'da. Aklı nerede hocam?
Aman hocam aman, Milan Baroş'un aklı nerede bilmiyorum ama senin aklın burada kalsın, bir yere kaymasın.
Kaymak dediğin de benim aklıma Afyon'da kaymak geldi.
Aman hocam, aman hocam, aman aman hocam, aman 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 hocam.
O yol üzerinde bir tane...
Söyleme bilmesinler, program bittiğini hocam. Vetere girelim Uğur.
Arkadaş, vetere girelim diyorsun.
Efendim Uğur.
Ben daha konuya giremedim.
Aman hocam girme, çıkamıyorsun. Vetere nerede Uğur?
Konuya girdiğim zaman çıkmasını çok iyi biliyorum arkadaş.
Aman hocam, aman hocam, aman. Aman hocam.
Ya.
Ya ma yok hocam, bunu daha önce konuştuk biz sen. Ya yok hocam. He yok hocam, ya ma yok. İyi hiç yok hocam, onu söyledik.
Öyle diyorum.
Aman hocam.
Öyle diyorum.
Aman hocam.
Şöyle diyorum.
Aman hocam.
Oğlum bu adamlar var ya, maça çok fena konsantre olmuşlar. Baksana abi yarattıkları sinerjiye.
Vallahi abicim işimiz zor. Adamlar fena kenetlenmiş. Ya beşlik olmazsak iyidir artık. Yapacak bir şey yok.
Abi nerede bu yüzük ya? He? Biraz önce parmağımdaydı.
Yok vallahi kanka. Buraya düşürdüğüne emin misin?
Abi eğer bulamazsam var ya, yengeniz akşam beni eve almaz ha. Hadi arayın bakayım onu, hadi ara ara ara.
Evet sevgili izleyenler, sadece tanıdık futbolcular değil, tanıdık yöneticiler de Ukrayna ve Polonya'da. Transfer piyasası iyice kızıştı. Türk yöneticiler futbolcu peşinde. Öyle değil mi Üstad? Yani bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz?
Bloklar arasında kopukluk var.
Üstad çok doğru söylüyor. Bloklar arasında kopukluk var. Şöyle açıklayayım ben. Yöneticiler her yerde. Kimi soyunma odasında, kimisi koridorlarda, saha içinde, saha dışında, her yerde. Yani kopukluk anlamında burada doğru söylüyorsunuz bence. Çünkü kimin kimden ne kaçırıyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun? Doğru değil mi?
Bloklar arasında kopukluk var.
Yapmayın bunu çocuklar, yapmayın. Bloklar arası kopukluk var dedi. Evet. Evet sevgili seyirciler, Euro 2012'nin kalbi saha dışında atmaya devam ediyor. Bu... Evet çocuklar. Evet. Bu arada şimdi kulağıma gelen bir haberi size söylüyorum. İkinci köprü tıkalıymış. Yapmayın bunu çocuklar. Yapmayın, yapmayın. Evet sevgili seyirciler, bakalım Cevdet'in yanında kim var? Sendeyiz Cevdet.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda yanımda İspanya ve dünya futbolunun devi, namı diğer demir adam Charles Puyol var. Görüyorsunuz kendisi son derece agresif ve sinirli. Ceza sahasına herhangi birisi girdiği anda hemen müdahale ediyor ve cezayı kesiyor. Kendisine turnuvayla ilgili sorular sormak istiyorum. Turnuvayla ilgili düşüncelerini sormak istiyorum. Si Puyol, no dicen el torneo.
Yeah. La seconda football torneo.
Si.
Uno quando questa diretta. No alto, ma tutto bien, ma mi credo sono fiero, uno spagnolo che quando.
Si Puyol.
Sì.
No dicen tu el Turchia televisione turnuva Ukraine Pologne.
Turchia televisione era Safrone la corona dello sport.
Si.
Se una cuore non è spagnolo che quando una sono Barcelona, una ballone, una sono football. Uno, due, tre, quattro sono campionato.
İle ilgili aslında oynayabilir cevabını verdiğini ama UEFA'nın ise yani oynamasında sakınca bulduğunu, son derece faulle oynadığını söyledi. Fakat kendisi aslında faulsüz oynuyormuş ki
Aman aman aman. Bu yolda hocam.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Aman hocam değil. Aman hocam aman aman.
Polonya'dasın, Ukrayna'dasın, şu hareketlere bak ya.
Aman hocam aman aman hocam aman. Bu Puyol'da yani bu kadar geçimsiz, agresif. Neydi o keskin küpünes, keskin.
Öyle değil, öyle değil. Arkadaş, keskin, külpüne silkile silpek var ya.
Yok yok o güreş şey, güreş hocam yok başka bir şey hocam o. Hani elmadan oluyor, üzümden.
Neydi o ya? Sirke, sirke.
Yaşa hocam yaşa.
Ha, sirke.
Benden çok yaşayacaksın hocam.
Estağfurullah. Arkadaş, sen yürüdüğün zaman önlerde biz ceketimizi ilikleriz, boynumuzu bükeriz.
Aman hocam aman. Aman hocam aman. Aman aman hocam aman.
Arkadaş, sen bizi gömersin, gömersin.
Aman hocam gömmek mömmek.
86 yıl Ankara Gücü'nde oynuyorum. Hava topuna çıktım, Deli Cevdet beni gömdü yere.
Bırak hocam şimdi. Ama aman hocam aman. Şimdi bırak Cevdet'i. Puyol'a ne diyorsun hocam? İyi topçu değil mi?
İyi topçu olabilir. İyi topçu olmak, iyi insanlık olmak anlamına, kötü insanlık olmak anlamına gelmez. Sert oyuncu, ikili mücadele.
Aman hocam, aman aman hocam sertleş.
Ben de sertliği severim.
Ama aman hocam sertleşmeyelim lütfen.
Futbol erkek oyunudur ama arkadaş.
Aman hocam, aman hocam kadın erkek mevzusuna giriyorsun ondan sonra çıkmak bilmiyorsun hocam.
Kadın dedin aklıma geldi. Bak bir fıkra anlatacağım sana.
Aman hocam aman bırak şimdi kırmızı noktalı mırmızı noktalı.
Yok yok. Değil değil. Kırmızı değil. Hafif hafif.
Aman hocam neydi o?
Pembe pembe nokta.
Yaşa hocam. <laughs> Anlatma hocam.
Şimdi.
Aman hocam. He yok hocam. İyi yok hocam onu konuştuk seninle. Hı, hiç yok hocam. Yok hocam.
Türk milli takımı ne yazık ki playoff grubunu geçemedi. Ve biz 2012 Avrupa Şampiyonası'nda yokuz. Ukrayna'da da yokuz, Polonya'da da yokuz. En azından birinde olsaydık. Ama olmadı, olmadı, olmuyor. Biz de anlamadık, biz de orada olmak isterdik. Yapmayın bunu çocuklar, yapmayın. Evet, milli takımımız Ukrayna ve Polonya'da yok. Üstad. Yakından izledik grup maçlarını. Ama maalesef 2012'de yokuz. Ne düşünüyorsunuz?
Bloklar arasında kopukluk var.
Evet, Üstad yine haklı. Evet, Üstad yine haklı. Efendim. Evet çocuklar. Sevgili seyirciler, son dakika haberi şu anda kulağımda. Teşekkürler Suat. Evet sevgili seyirciler, Tavşanlı Linyit Belediyespor hazırlık maçında Mönchengladbach önünde geç bir kadroyla çıkmasına rağmen 1-0 önde. 1-0 önde. Tebrikler Tavşanlı Linyit, tebrikler Belediye. İkisi de yan yana olunca Tavşanlı Linyit Belediyespor oluyor. Evet, Ukrayna ve Polonya'da yokuz. Ama orada sahaya çıkacak Türkler var. Evet. Üstad, biri Türk hakemliğin gururu. Türk hakemliğini bir yere getirmek için elinden gelen ne varsa yapan birisi Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır, evet sevgili seyirciler, Cüneyt Çakır Avrupa Şampiyonası 2012'de bizi temsil edecek. Neler düşünüyorsunuz?
Bloklar arasında kopukluk var.
Arkadaşlar, bu turnuva bizim için küçük ama ülkemiz hakemliği açısından çok büyük bir adım. Biliyorsunuz maalesef milli takımımız bu turnuvada yok. Ama 72 milyonu biz temsil edeceğiz. Yurdumuzun göğsünü kabartacağız. Hata istemiyorum. Offside'ler bende. Allah yüzümüzü kara çıkarmasın.
İnşallah hocam, başarılar.
Başarılar. Başarılar.
Vallahi hocam hareket topaydı hocam. Hocam ben dokunmadım bile adama hocam. Ya vallahi gözünü seveyim hocam ya.
Kardeşim, maç bitmiş bir ay olmuş. Sen hala itiraz için Avrupalara peşimize geliyorsun. Çık git git.
Ya ama hocam, hocam.
Git.
Kırmızı. Kırmızı gösterdi. Niye hocam? Hocam niye? Ha? Niye hocam? Hocam niye? Allah'ım ya. İtiraz etmek de mi suç hocam? Hoca lütfen ama ya. Bak yemin ediyorum. Hoca. Cüneyt Hoca. Of be Cüneyt Hoca. Of bu da mı kırmızı hoca? Bu da mı kırmızı? Bu da mı kırmızı?
Euro 2012 Avrupa Şampiyonası'ndan Ukrayna ve Polonya'dan size selam, size selam getirmişim. Serin sulu bulaklardan, yeşil yaprak budaklardan, lale renkli yanaklardan, bal süzülen dudaklardan size selam, size selam getirmişim. Avrupa Şampiyonası'nda Ukrayna'da ve Polonya'da sahaya çıkacak tek Türk Cüneyt Çakır değil. Sevgili izleyenler, bir başka Türk daha var sahaya çıkacak.
Arkadaşlarımız o Türk'ün yanında.
Evet sayın seyirciler, yanımızda çok önemli biri var. Bir dünya starı, Real Madrid'in ve Alman milli takımının beyni, bağırsağı, böbreği, her şeyi Mesut yanımızda. Mesut hoş geldin.
Hoş bulduk Danke. Nasılsın?
İyiyim Mesut, sen nasılsın?
Çok çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Mesut, elinde bir şeyler var. Bunlar nedir? Herkes çok merak ediyor. Bir açıklar mısın lütfen?
Ya Mannschaft müde. Bunu Zonguldak'tan Alamgil göndermiş biliyorsun bu bazlama. Ben arkadaşlar bunu yediriyorsun. Nasıl diyor bazlamayla pekmezi yiyorsun, çok enerjik oluyorsun. 90 dakika hiç durmadan koşuyorsun biliyor musun?
Evet Mesut, tamam her şey çok güzel. Öbür elindeki nedir acaba? Onu da anlat bize.
Zonguldak'ın en meşhur şeyi ne sen biliyor musun?
Kömür Mesut.
Kömür, bunu bana dayımgil gönderdi bunu. Zonguldak'ta en meşhur şey kömür. Kömürü Uzun Mehmet buluyor. Askerlikten geldikten 2 yıl sonra benim dayımın evinden 5 kilometre sonra orada heykel var. Uzun Mehmet'in heykeli var biliyor musun?
Mesut, onları anladım da peki konuyla ne ilgisi var onu da biraz anlatır mısın bize lütfen?
Ya dayım bunu gönderiyor. Bu içindeki savaşçı ruhu çıkartıyor biliyor musun kömür?
Yani nasıl çıkartıyor Mesut?
Az tut bunu sen, zahmet oluyor sana.
Yok, önemli değil.
Bak bunu alıyorsun kömürü, bunu böyle sürüyorsun.
Mesut, ama Mesut bir dakika.
Dur bak, bunu böyle sürüyorsun.
Mesut. Tamam Mesut.
Savaşçı gibi aynı savaşçı gibi oluyorsun dur.
Mesut. Tamam. Mesut ama can Mesut.
Ya sehr schön, sehr schön.
Tamam Mesut abi, yani Deutschland'daki Türkler değil sadece Türkiye'dekiler de seninle gurur duyuyorlar. Biraz da Danke ama biraz da futbol hakkında bir şeyler söyleyelim lütfen.
Danke. Ben çok teşekkür ediyorum alamgillere, emmimgillere, daimgillere, Türkiye'mgillere, Zonguldakgillere. Tschüss.
300 mü?
Almanya, Türkiye, Almanya.
Beyefendi, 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 bir dakika, bir dakika beyefendi, beyefendi, bir dakika ama bir dakika, bir dakika beyefendi.
Tamam. He.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Sen beni tanımadın mı?
Tanıyamadım, adınız ne?
Hadi ya, beni tanımamış ya. Ha olsun, benim adım Şahin ya, Şahin. Yani ben şöyle söyleyeyim, buraya Mesut'umuzu desteklemeye geldik biz. Yani Mesut bizim şeyden, mahalleden böyle.
Tamam Şahin Bey, kaç yaşındasınız?
He. Kaç yaşındayım? Ben 80 yıllarda, 1980 falan da Türkiye'de askerliğe gelmiştim. 2012'deyiz, yani kaç oluyor?
52 oluyor.
Aferin, kaç yiğit aslan benim ya. Çok iyi misin sen de?
Mesut'u desteklemeye geldiniz buraya.
He. Evet, Mesut'umuzu desteklemeye geldik. O benim yeğenim. Onun şey, babası benim şöyleden arkadaş çünkü.
Şule kim?
Ne oluyor ya?
Okul, okul. Şöyle okul demek ya, akıl demek.
Ha tamam anladım.
He.
Şule'den arkadaşınız.
Orada arkadaşı burada hepimiz desteklemeye geldik Mesut'umuzu.
Çok güzel. Yani siz Alman mısınız, Türk müsünüz?
Was?
Alman mısınız, Türk müsünüz yani?
Beni tanımıyor. Ben Türk'üm lan tabii. Türk'üm ben tabii. Sen de mi şakarsın beni?
Hayır.
Sen de mi şakarsın beni? Yürü git lan. Yürü git. Ayaklarıma bak biraz söyle bana. Masanız akılıyor. Türk'üm ben lan. Türk'üm. Helal olsun. Kaçtı hepsi. Kaçtı lan. Hadi kaç.
Euro 2012'nin Türk yıldızları değil, tüm yıldızları saha dışında olacak. Büyük yıldızların bize özel mesajları var. Onları dinliyoruz sevgili seyirciler. Hola ya soy. Ben Ricardo Quresma. Trivela Ricardo Quresma. Önce Portugal, sonra Kara Kartal. Pas vermeden oynamak ben. Saha dışı TRT. TRT 1 Euro 2012 şampiyonuz. Number Portugal gol gol gol. Portugal gol gol gol. Portugal gol gol gol.
Hi, I'm Wayne Rooney from the National Team of England in an unnamed TRT Saha Dışı. Hola, es que ahora en español, Facebook. Charles Puyol gana Barcelona. Se juega ahora Euro 4 televisión. TRT Saha Dışı. Sí.
Hola ya soy. Hoş beğeni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo no problema. Messi, Messi. Euro Champions League. Calm, calm, calm. Ronaldo, calm, calm. Portugal, ha? Messi. Cristiano Ronaldo. Evet sevgili seyirciler, bütün yıldızlar saha dışında. Saha dışının sonuna gelirken eğer Ukrayna'dan, Polonya'dan en doğru, en çabuk, en taze, en sıcak sıcak, en gevrek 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 simide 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 haberlerini duymak, izlemek için bizden kopmayın. Evet üstad, saha dışının sonuna geldik. Neler söylemek istersin? Programımız hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Evet üstad, programın sonunda söylemek istediklerin var mı?
Bloklar arasında kopukluk var.
Teşekkürler üstad. Sana da bu yakışırdı zaten. Evet sevgili seyirciler, Saha Dışı TRT'de, Euro 2012 saha dışında, Ukrayna Polonya'da, Polonya Ukrayna'da. Acaba Ukrayna Asya'da mı Avrupa'da mı bilmiyorum. Eğer Asya'daysa bu Avrupa Şampiyonası neden burada yapılıyor? Neden biz yokuz bu Avrupa Şampiyonası'nda? 2012 Euro 2012'de Türk milli takımının olması gerekmiyor muydu sevgili seyirciler? Saha Dışı Euro 2012'de izleyin, izlettirin. Başkalarının da size izlettirmesine müsaade edin.
Rüzgarın üşütüyor, sözlerin başka bir dil.